Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Evet, neredeyiz biz? Evet, Kuzey Kum'dayız arkadaşlar. Kuzey Kum denizine geldik artık. Ama üzerinde de farklı bir şeyler var sanki, değil mi? Önceki videolardan. Farklı bir şey görünüyor böyle, üstü yaldır yaldır metalli falan filan. Evet, doğru arkadaşlar, efsanevi düşürdüm. Böyle bir arkadaş var elimde artık, kasvet kabuğu diye. Özelliklerine bakın, görürsünüz zaten. Bunu da buradan düşürdüm, yani bu map'ten düşürdüm. Geçer geçmez bir 10 dakika mı 15 dakika mı ne sürdü değil mi Özgür?
Evet, çok kısa sürede.
Aynen, 10-15 dakika içerisinde falan aldım ama ondan sonra tabi yine ben zaten bunun SS'lerini koyacağım. Bir de 3 tane de kristalim oldu. Böyle bir şey daha var. 2 tane daha bundan çıkardığım zaman bir de 24 tane daha mermer düşürdüm. Aynı zamanda bundan da 60 tane istiyordu yanılmıyorsam. Bir bakmam lazım, bir saniye.
50 istiyor, 50.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
50 istiyor yanlış bilmiyorsam.
Yok, 60 tane istiyor. Hala taştan eksiğim var. Bunu tüccar diyorum. Demirciden gördükçe bunları alıyorum. Siz de alın arkadaşlar. Hiçbir şekilde kaçırmayın. Mermer örnek veriyorum 70 elmasa falan satılıyorsa kaç tane varsa alın. Elmaslarınızı boşa harcamayın. Yani bu çok çok önemli. Bu arada yeni günlük görevlerim falan filan var. Bunları beraber yapacağız. Yani video içerisinde yapabildiklerimizi. Yani şöyle PvP modunu yapmayız muhtemelen. Ama Engin Koy Kalesi'nde 7 tane topaz topla görevini yapabiliriz arkadaşlar. Yani onu da yapmaya da biliriz aslında, bilmiyorum tam net olarak ama biraz da akışa bağlı. Bu şekilde bunları düşürdüm. Ama henüz daha yüzüğümüzde bir değişiklik yok. Simyacının yüzüğü istiyordum zaten biliyorsunuz. Onda herhangi bir değişiklik yok. Bir de Özgür Kağan da şöyle size göstereyim. Buradan bir de bir saniye şuraya bir gireyim. Profiline girdim. Evet arkadaşlar, yabani ruh düşürdü. Yani şansa balı hiç bitmiyor. Bir de cellat düşürdü. Onu da satacak arkadaş. Yani düşünün, yani adam da ağlaya ağlaya bir şekilde artık namaza mı yattı, Kur'an mı okudu da oyuna girdi. <laughs>
Dur onu da göstereyim. Şöyle.
Hani bilmiyorum artık o kadarını ama bu adam da düşürdü arkadaşlar. Bayağı bir zaten güçlendi. Şu an SGM 811. Gayet iyiyiz bu arada. Yani burada da iyiyiz. Ama biraz daha tabii bir şeyler daha düşürebilsek daha kaymak olur gibi ama zamanla göreceğiz arkadaşlar, artık bir şey demiyorum. Bu arada günlük görevlerden bahsetmiştim zaten. Kontratları daha yapmadım. Onları da yapacağım.
Müsait oldukça. Zaten gün içerisinde çok müsait olmuyorum arkadaşlar. Bayram izni malum bitti. Artık çalışıyorum. Çalıştığım için de eve gelmem 7.30'u falan buluyor. Sabah 8 yani 7'de falan evden çıkıyorum. Eve gelişim 7.30'u buluyor. Yani 12 saati geçiyor yani eve gelmem. Bunun içinde yemek var. Ondan sonra efendime spor var vesaire. Saat oluyor zaten bu saatler. Şu an zaten saat 11 çeyrek geçiyor. Bu arada Port geldi. Şampiyon olabilme ihtimali var mı?
Var şampiyon.
Var mı şampiyon mu?
Var var evet ama canı çok az. Gelmezsen ölecek.
Tamam. Tamam. Kestik yılan sokması. Yılan sokması istemiyoruz kardeşim. Yılan kavrayışı istiyoruz. Bir dahakine görmeyelim. Tamam, bir dahakine öyle olsun bak. Neyse. Gün içerisinde çok fazla müsait olamıyorum. Zaten videoyu çekeceğim. Bugün çekeceğim. Yani şu an ayın 11'i. Haziran 11. Bugün çekeceğim. Ayın 12'sinde ancak videoyu atabileceğim arkadaşlar. Çünkü saat zaten şu an gece 11 çeyrek geçiyor.
Burada da şampiyon var.
Şampiyon mu bu? Nerede?
Evet evet aşağıda. Aşağıda.
Aşağıda. Tamam, geliyorum. Yani şimdi bu video 12'sinde gelecek. Yani ayın 12 Haziran'da gelecek. Maalesef öyle olmak zorunda. Çünkü editleri de ben yapıyorum. O yüzden sıkıntı arkadaşlar. Yani benim videoyu yetiştirmem falan çok sıkıntı hale geliyor. Tabii ama elimden geldiğince sizlere video atmaya çalışacağım. Bir şekilde yeni yaptığım şeylerde size de öğretici olarak anlatmaya çalışacağım. Bu arada tekrardan söylüyorum. Oyun içerisinden bizlere ulaşıp bizden yardım isteyebilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardım etmekten asla çekinmeyiz. Bunu da bilin. Teşekkürler dinlediğiniz için. O zaman şöyle yavaştan bir yine farm tadında bir <laughs> videoya geçelim mi? Geçelim. Hadi bakalım farma. Öldü. Osman'ım öldü.
Ay dur ben.
Osman'ım! Osman'ım gelirim Osman'ım, korkma be. Osman'ım nereye gidersin be? Elinin körüne giderim Safiye.
Nerede be? Ne <laughs> Ha, burada.
Alan şampiyon burada mı? Ha buradaymış lan, dur bulamadık şampiyonu.
Ha, kertenkele. <laughs>
Kestik. Ne geldi? Zehir tozu. Ya güzel işte bak, bu da iyi, bu da olur. Zehir tozu bak, bekliyordum. Arkadaşlar şimdi ben bu arkadaşı yani şu elimde görmüş olduğunuz, ben şu şarjı bir çıkartayım. Malum telefon benim yine arşlara çıkmaya başladı. Veba getireni bir tur daha yukarı basacağım. Bu da güzel bir hasar sağlayacak bize malum. Silah düşene kadar bu şekilde devam edeceğiz abi. Ya zaten silah düşene kadar muhtemelen ben bu veba getireni efsanevi kıvamına getiririm <laughs> diye düşünüyorum. Yani ondan sonra zaten gerek kalmayacak. Düşmesin kardeşim, istemiyorum. İstemiyorum anasını satayım. Neyse devam.
Bu zamanla mandalina bulmak zor geliyor gönlüme.
Evet arkadaşlar, önceki videodan bildiğiniz üzere ben Eurovision'a katılacağım. <laughs> Bana özenen Özgür. Yani oyunda da olduğu gibi bu ne buralarda şarkı söylüyor, mırıldanıyor. Zaten ben bir efsanevi düşürmeyeyim. Aman ucundan görmesin. <laughs> Direkt adam anında efsanevi düşürüyor peşine. Hiç acıması yok. Ama yine SG'de biz kuvvetliyiz arkadaşlar.
Evet.
Bileğimizi bükemiyor kimse. Neyse. Hadi bakalım bir şampiyon daha bulalım. Şöyle güzel tokatlayalım kardeşlerim. Hadi bakalım gidiyoruz.
I've been loving everything you are.
D5'e geleceğim mi bugün, polis çağırayım mı? Dur.
Geldim.
Geldim. Bekle. Evet arkadaşlar, şu tokatlamasyon yine bir tane büyücü mumya bulduk.
Gel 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 gel.
Vurduk. Gümüş çıktı. Sarbaşa. Sarbaşa. Ya çölde yaşadıklarımı yaşamaya başladım gibi. Keriba. Devam. Devam kardeşlerim. Devam. İlla ki alacağız o kılıcı. Bir gün alacağız o yılan kavrayışını. O zaman herkes görecek. Bu kadar söylüyorum, nokta.
Your eyes alone are the brightest stars. I could stand you all night, just drinking in your sunlight.
Aha simyacının yüzü.
Aha.
Allah'ına kurban olayım sonunda ya.
Harbi mi diyorsun? <laughs>
Vallahi ben yemin ediyorum bu kadar. <laughs>
Keşke 7/24 video çeksen de şu an.
Lan arkadaş bak yemin ediyorum ben ilk defa destansıya bu kadar çok seviniyorum ya. Destansıya bu kadar çok sevinilir mi ya? İnsaf, insafsız it. Neyse güzel. Dur lan şuraya ben bir gideyim de hemen bir artı çakayım. Hazır elime gelmiş kan.
Port açayım mı?
Ne?
Şampiyon var.
Geliyorum, nerede?
Açayım mı? Çok uzak. Adana 4.
Aç aç. Aç, geliyorum.
Açtım.
Evet arkadaşlar. Özgür'üm buldu bir tane şampiyon, dedi ki gel amca dedi, bundan dedi bir tane dedi. Simyacının yüzüğü düşürdün ama dedi bir tane de peşine efsane bir yüzük düşür. Element yüzüğü.
Yüzük.
Eyvallah. Eyvallah böcük kardeş. Devam.
Kritik 2.40.
Demir.
Güzel. Ananı. Ulan. Ben bunu basacaktım. Bu da 12 istiyor. Ay avrat. Neyse. Simyacının suyuna basacağım.
Bas.
Allah bunu bastım gitti. 45 dakika sonra hazır. Fırına verdik. Bir de tokum kaç tane var benim?
İyi, iyi.
6 tane. Allah rızası için. Ya şunu ben bir bakacağım ya. Acaba oldu mu olmadı mı bilmiyorum.
6 tane mi?
Ürün oluştur. Gel bakayım şuraya bir kardeşim benim. 2 tane olmadı mı? Hiçbir tanesinden mi düşmedi? Puh, Allah belanı versin o zaman senin. Neyse. Yok lan ana. Oluyor mu ki lan? Oluyor galiba.
Ay ulan. Ulan.
Ana oluyor lan oluyor dur. <gasps> Dur bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar galiba yapabiliyorum he. Dur bakayım yapabiliyor muyum? Hazır videodayken zaten videoda ben size bunun sözünü vermiştim. Ben size videoda yapacağım bunu diye. Galiba oldu kardeşim. Oldu oldu.
Ay şeysi mi?
Evet evet. Ay tutulmasını yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz sonunda bu laneti. Ben hepsinden birer tane birer tane o üste falan çıkardım. Bundan sonra böyle rahat rahat atalım üste diye. Şimdi kira attık kardeşim yukarı. Ondan sonra efendim luma attık. Lum'dan da nerede bu kardeşim? Tara atıyoruz. Ondan sonra taratıyoruz. Ondan sonra da fine attık. Yes canım yes. Evet şimdi rün sözcüğüne girelim kardeşim. Nerede benim ay tutulmam? Allah belanı vermiyor. Bu lar lan. Oğlum ben lar yaptım ya şimdi. He tamam tamam tamam. Allah.
Çok şükür yarabbim.
Tamam. Buradan finden 2 tane. Ondan sonra lar kardeşim. <laughs> Tamam. Ay tutulmasını hadi bakalım yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 1200 sürüsü. Oh no, toz istiyor lan, 1200 toz istiyor maşallah be kardeşim. Neyse yüzüğümüze bak, simyacının yüzüğü geldi, bir de peşine bunu attık. Kaymaksı. Ver kardeşim. Hoppa, ne geldi? <clears throat> Şimdi biz bunu bir ufacık tefecik içi dolu turşucuk yükseltsek ne olur? Nerede bu?
Şampiyon var.
Ya neyse ya. Neyse gönder hadi çabuk.
Gel.
<laughs>
<laughs> Sövecekti dertler dostum.
Evet sövecektim, neyse şampiyon vardı değil mi? O yüzden sövmedim. Neyse gir artık şuna, gir. Gir dövelim şunu bir. Patara kitara patara kitara verdim mi? Anam be çok heyecanlandım biliyor musun?
Ya.
Bir an dedim geldi galiba. Bir an ufacık böyle bir. Neyse gidelim şunu yapalım, ay tutulmasın arkadaşlar. Bayağı bir dolandık buralarda yine.
Evet, şimdi rün sözcüğü yükselte geldik. Bu %20 küsürlük bir şeydi galiba, şuydu değil mi? Evet, ölümün telaşı.
Şampiyon. Şaka, şaka yaptım vallahi şaka yaptım.
Ya şimdi 1500 tane toz var. Bunu hepsini vereceğim. Vereceğim. Şöyle %9 nokta bilmem kaç arttı. Bu da bize ne veriyor? Çok da fazla bir şey vermiyor aslında ama hiçbir şey vermiyor. Değmez abi. Şimdi ölümün telaşını direkt ekleyeceğim. Şöyle işleye gelelim. Bunu buradan bir çıkaralım kardeşim. Ne veriyordu bize bu? Sessizlik. Ha, 14 zehir hasar. Aslında hasar da güzelmiş de. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim bu arkadaşı buraya ekleyelim. Yeni skillimiz şöyle hayırlı ve uğurlu kardeşim. Hayırlı ve uğurlu geldi bak. Bak görüyor musun yakışıklılığı? Allah'ım ya Rabbil alemin. Şunun güzelliğine bir bak kardeşim. Bir dakika dur, açacağım. Şunu onarayım bir. Bak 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 bak. Şöyle bak, şimdi videodayız. Şunu da şöyle bir atayım bak boşluğa doğru bir saniye. Ne yapıyormuş bu? Hiçbir şey yapmadı bu. He, hani ekstra bir şeyler sallayıp biçmiyor bu aga. Bunu anladık. Şimdi bu bize güç veriyor. Ne kadar güç verdiğini bir göreceğiz şimdi birazdan. Ekstra bir skill bu da bizim için iyi. En azından efsanevi silah çıkartamadık. Böylesini yaptık kardeşim. Nedir yani? Şunları şöyle bir keseceğim. Bunu büyük slotta deneyeceğim bir. O zaman büyük slot bulana kadar şöyle.
Can we love tonight? You put all the stars in my eyes.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane bak şurada iki tane ayı bulduk. Bu ayıları bir dövelim. Bakalım ne vuruyoruz. Şöyle bir bastım abim. Yükselt yükselt. Bu ne lan? Oğlum bu bir şey fark etmedi gibi ama ya. Lan oğlum bir durun ama yapmayın şunu be. Öldük. Lan. Abi bu bir işe yaramadı be. Şş, bozuk çıktı bu ayı tutulması. Alo. <laughs> Evil Lands ekibi. Şş, ey. Oğlum bozuk bu bozuk. Arkadaşlar bir şey olmadı ya. Dur ben mi yanlış yapayım? Acaba bunu bastıktan sonra mı basacağız? Bu şimdi bir dakika, benim bunu bir okumam lazım ya.
Açıklaması.
Okudum gerçi ama anladığımı düşünüyordum.
Aynen ben
Anlamamışım. MRS. Bir daha okuyayım. Büyülü aura vuruşları hızlandırır ve hasar hassasiyetini arttırır. Ha. So, ne bu?
<laughs> anladım.
Saldırı desteği %34, temel saldırı desteği %20. Heh, şöyle arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş muhtemelen ilk başta bunu açıp zehiri atarsak Bir 800-800 vurmaya başlıyor. Peki biz bunu aura da diyor ama aura hasarı derken anlamadım ya. Öyle zannettim ama değilmiş. Allah Allah.
Ufak bir soru soracağım.
Ne?
Şampiyona geleceğim mi?
Geleyim. Gönder.
Gel. Gel iki tane.
Geliyorum.
Aldın buradan yılanın kardeşine gittin.
Nerede lan?
Gel iki tane. Nerede lan diğeri? Kedi vardı. Ha burada gel. Şu kediye bir vur da skill atayım.
Ulan.
Hı.
Ya. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok değil mi? Ya bu gerçekten bu ay tutulması bozuk çıktı be. Ulan o kadar heyecanlandık yaptık bir de biz bunu ölümün telaşı diye. Harbiden ölüm için telaşlanıyoruz buna da aldım arkadaşlar. Vallahi öldürüyorlar bizi yani. Dur neyse şuna bir daha deneyeceğim ya. Gel lan buraya ayı. Şöyle yapsak. Ne kadar fark etti bakacağım bir. Daha bir vurma da bir vurayım bir vurma. Allah'ın belası. Bir şey söyleyeyim mi? Cacık. Hiç işe yaramıyor.
Diyor.
Hiç hiç sıfır. Yani hasar desteği.
Bence yarın da
Hasar desteği diyor. Hasar desteğiyle hiçbir alakası yok. Bir daha basıp düz vuruş atacağım. Abi bir zehir atma Allah aşkına.
tam hasar.
İstediğim zaman atmaz bu da. Pasif tetiklenip duruyor. Düz vuruş atacağım atamadım ya. Şuna deneyeceğim. Ya bu da gerçi buna da denettirmez ki bu kendine. Evet arkadaşlar değiştiriyor. 550'ye falan yükseliyor hasar. Ki bence çok da iyi değil yani. Bence değil. İyi ki de harcamamışız abi. Bu rün tozlarını. Geriye kalan 1500 tanesini. Neyse yine bir tık güçlendiriyor gibi. Yani fena değil. Yani yine düz vuruşlarımızda falan etkili olabilir. Ama onun haricinde çok da fazla bir etkisi olmadı yani, ne yalan söyleyeyim. Yani çok böyle o diyebileceğim bir rün sözcüğü olmadı benim için. Artık efsanevi rünlere doğru yürüyeceğim arkadaşlar. Çünkü başka rünlere burada daha fazla harcama yapmak gibi bir düşüncem yok.
Direkt sadece şu an zaten üzerimde hemen hemen bütün ürünler var. Yani lazım olan eksiksiz bir şekilde var diye düşünüyorum. Yani eksiksiz değil tabi ama yani yapmamın pek bir anlamı yok. O yüzden efsanevi ürünleri düşürüp artık efsanevi ürün sözcüklerini düşürüp efsanevi ürünlerini yapıp bir sonraki seviyeye taşımak amacım. Artık bundan sonra sadece efsanevi ürünlere çalışacağım. Başka da bir şeye harcamayı düşünmüyorum. Bardır vesairedir, işte bir yıldızlı ürünlerin, yaygın ürünlerin hepsini artık biriktireceğim. 1000, 2000, 3000 ne kadar olursa artık yapabildiğim kadar yapacağım arkadaşlar. Neyse, hadi farma.
We love tonight? You tell me I light up the whole sky. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky.
Arkadaşlar bu arada size de söylemek istiyorum. Bir arkadaşımız yorumlarda şey yazmış. PvP atın da bir karakterlerin gücünü görelim falan diye. Şimdi Özgür hatırlattı bana da. Böyle bir video ister misiniz? Yani yapalım mı? Yapalım derseniz yorumlara falan bir yazın yapın diye. Biz de yapalım arkadaşlar. En azından bütün karakterleri görmüş olursunuz. Çünkü üçümüz de ayrı karakterleri oynuyoruz. Yani istiyorsanız yorumlara lütfen belirtin. Biz de yapalım. Ya. <laughs>
Geliyoruz. Burada, şurada, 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 şurada.
Nerede? Geride mi?
Burada, burada.
Evet arkadaşlar, bir şampiyon daha bulduk. Hadi bakalım girelim şuna bir tane. Şöyle güzelinden bir vuralım bakalım. Hafif bot. Şampiyon bir tane.
Ay burada
Lan!
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
sandım yemin ederim.
Allah seni belanı versin.
<laughs> Vermesin. Ya
Ne çıkar? Ne çıkar? Ne çıkar? Abo ya. Yaygınları birinci map'ten de elde ediyorum kankam be. Allah ya. Bir değişiklik olsun ya. Bıktık ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Our dreams are where you'll find me. You're the only thing I, you're the only thing I see.
Tokat Spor. Uy. Deri kapşon.
Gayet bu işte ay tutulması bu işe yarıyor. Yani skill attıktan sonrasında ay tutulmasını bastığınızda, yani yanlış anlamadıysam, eğer yanlış söylüyorsam lütfen belirtin arkadaşlar. Bak yanlış yönlendirmek istemiyorum kimseyi. Yani daha, ben ilk defa suikastçı oynuyorum çünkü suikastçının skill'lerini falan <coughs> veya rünlerini bilmiyorum. O yüzden yanlışsam lütfen beni uyarın yani.
Our dreams are where you'll find me. Your lips like galaxies.
Ragna diye birisi maşallah şamar olana dönmüş. <laughs>
<laughs>
Bu adama bir sağdan vurmuş bir soldan kaçak sürüngen şampiyon. Baba baba. <laughs> Sen bakayım. <laughs> Sen büyüdüğünde şampiyon mu oldun lan kabuklu piç? Sinek bak seni var ya doğduğuna pişman ederim.
İzle.
Ya gele gele de bok sineğe geldi eve ya. Ay.
Hoppa.
Oğlum git bir yerime konma amına konuyorsun, gelip bana mı konuyorsun sana orospu?
Benim etrafım.
Bak attın şunu kaçacaksın bak böyle. Kaçtın ama ne oldu? Öldü. <laughs> Sinek senin var ya ben. Şimdi senin bekle.
They tell us we're crazy, but we're just dreaming and hoping for. They tell us not to pray.
Ya gelmiş cesarete bak it. Kolumun elimin avucumun ortasına konuyor. Oyun oynarken.
Love is so fleeting, like distant shores, like comets and daydreams, but we're still scheming and hoping for everything they can't believe. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we?
Oğlum sinek seni bir bulursam var ya kanatlarını götür.
Şampiyon var geleceğim.
Şampiyon mu? Bekle dur dur. Ciddi mi diyorsun?
<laughs>
Gönder.
Allah'ım sineği bıraktı da geliyor. Ben zaten vurdum da neyse şuraya bir hoppa.
Ay göktaşı demiri.
Neyse sineği aramaya devam et.
Yok kayboldu ya. Bulamıyorum da.
Nasılsınız arkadaşlar ya? Hep amcam konuşuyor videolarda, beni hiç duymuyorsunuz. İyisinizdir umarım. Videoyu beğenmeyi ve abone
Ne yapıyorsun lan? Ha? Ne oldu? Kalabalıkta artistik yapanı tenhada
Aha. Amca adamlar oyun oynamaya geldi. Oyun izlemeye geldi.
Ne?
Sen ne yapıyorsun? İnsanlar oyun izlemeye geliyor ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle bir video olduğu için sizlerden çok özür diliyorum. Bir sonraki videoda yoruldum arkadaşlar. Bizi izlediğin midem çok bulandı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Daha dolu bir videoyla görüşmek dileğiyle. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ufak bir kitle de olsak güzel bir kitlemiz var bence. Ufacık, çok ufacık ama olsun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. İyi oyunlar. Bay bay.